Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra, uzun bir zamandan sonra sizlerle tekrardan beraberim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte korku videoları izleyeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçiyoruz. Hop geçtik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani önce bir fragman gibi bir şey geçiyor. Bir tane ablamız var. Ablam post ne ya? Post posta mı alacak, bir şey alacak herhalde, anlamadım. Karpostal olur. Not olur, bir şey olur. Hiçbir şey almadan gidiyor. Acaba şey ne bunun? Anlatamadım ki. Abla korkunç ya, kendisi korkunç.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ne hadi. Eve gidiyor herhalde. Bir şey gördü. Jumpscare gelecek. Ah siktir. Hı? Kendinden aynısını gördü herhalde. Yine kırmızı. Aha gitti. Lan aşırı gerici bir de. Saat kaç? Bir de saate bakalım. Saat akşam sekiz. on beş sıfır altı evine giriyor. Kapısını açtı, içeri girdi. Kapıyı kapat ve kilitle. Heh. Oğlum ben ben ne zeki insan oldum ya. <laughs>
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Arkada bebek ayağı var. Sallanıyor herhalde. Bebek herhalde, anlamadım. Aa siktir. Bilgisayar başındayken kapı açıldı. Şu anda uzaklaştım biraz.
Lan ben psikopat mıyım ya? Tek başıma. Kimse yok. Ev boş yani. Ev iki katlı. İki katlı evlerde de hep aynı olaylar ya. Hep aynı şeyler dönüyor. Bir şey gördü. Kapı açık. Ah siktir. Lan. Ay. Abo. Geri zekalı ışığı niye kapatıyorsun? Şu anda o kadar çok uzaklaştım ki ekrandan. Açma, açma. Hmm, madem kapatıyorsun, niye geri açıyorsun? O siktir. Abo. Lan. Aa. Ben evi terk etmiştim. Kapıyı açık gördüm. Ay. Kadın öldü herhalde. Double Vision. Gerildim. Gerildim. Yalan yok. O zaman bir sonrakine geçelim. Hop. Geçtik. Bir sonraki videomuz bu. Ee, ıssızlığın ortasında bir ev var. Issızlık da denmez zaten. Den denir amına koyayım böyle bir yerde. Allah Allah. Bu neydi lan? Eve girecekler herhalde. Eski bir görüntü. Kaliteli değil. Şu anda izlediğimiz görüntü. Ee, oraya girdin. Ses geliyor.
Lan o ses ne ya? Ya video çekenlere ait ya da başka bir şey. Evin içine gel. Videoyu bir kişi, bir kişi var herhalde şu anda. İzlediğimiz takdirde. <clears throat> Lan evin içi de aynı renkte dışarısıyla. Ne saçma bir şey ya. Ev dediğin dışarıdan kırmızı olur, beyaz olur misal. İç tarafı beyaz olmalı bence. Arkadaşlar şu anda gereksiz aşırı gerildim ya. Aşırı gerildim şu anda. Abo. Ters ev mi lan bu? Bu bir cacık anlamadım ya. Ters bir tane masa var sandalyeyle beraber. Masanın üstünde lamba yanıyor. Şu anda evi geziyor kameraman. O kapı hayra alamet değil gibi ama beş metre kapı var. The door is tall dedi az önce alt yazıda. Ne demek? Bu kapı çok uzun demek. Burada ışık açık diyor. Ev dışarıdan küçük gözüküyordu birader. Nasıl bu kadar büyük olabiliyor ya? Saçma.
Karanlıktan bir şey sıçrayacak gibi. Ah siktir. Lan çıksana evden, ne duruyorsun da? Karanlığa gidiyor gerizekalı. Aha, kırmızı bir tane ışık var. Bu ne? Lan saçma, aşırı derece gereksiz gerici. Ki amaçsız yere geriliyor insan şu anda. Still good. Be still good. Arada bir şey daha yazıyor ama okunmuyor. And and no this for bir şey yazıyor da. Aha. Biz acaba şu anda kameramanın gözünden mi izliyoruz? Yoksa lan siktir it. Çok yalan yanlış ya. Ev dışarıdan minicik gözüküyor birader. Nasıl uzun oluyor ya? Arkanı dönme. Hac işareti var. Girişin üstünde. Merdivenlerden yukarı çıkta çıkarken. Ev bir de iki katlı herhalde. Yine önceki video gibi hep iki katlı evlerde oluyor. Ben de anlamadım. Hiç böyle tek katlı dairelerde, apartmanlarda değil. Geri dönüyor şu anda. Bir şey isteyecek. Gelmedi. Soldan. Allah Allah. Bu kapı diyor. Bu bir kapı. İşte o. Kapı yukarıda ama. Mühendis hatası gibi duruyor.
Bu çok yukarıda, bilmiyorum, bir şey daha yazdı, okuyamadım işte, yetişemiyoruz ya, yetişemiyoruz ya. Ah siktir. Lan. What are you? Görüntü bozuldu ya. Yüzünü biliyorum diyor. Neyse, ben devam edemeyeceğim aga. Bu videodan bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Etkileşime göre geri dönerim belki. Video çekmeye devam ederim. Hiç. Aslında istiyorum, video çekmeyi istiyorum da. İşte gerildim şu anda. Konuşamayacak haldeyim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Diyecek bir şey yok. Allah'a emanet.